Arkadaşlar merhabalar, ben Semih ARMUTÇU. Yeni bir AutoCAD eğitim videosuna hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu eğitim videomuzda arc yaylar komutunu beraber işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Komutumuz draw panelinde yer almaktadır. Gördüğünüz gibi 11 farklı yay çizme aracımız bulunmaktadır. Sizlerle bunların hepsini tek tek işleyeceğiz. Nasıl kullanıldıklarına bakacağız. Kısa yolumuz arc yaylar komutumuzun kısa yolu A Enter'dır. A Enter diyerek veyahut draw panelinde buradan mouse'la tıklayarak komutumuzu aktif hale getirebiliyoruz. Arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Komut satırına, daha önceden bunu söylemiştim. Komut satırına komutumuzun varsa kısa yolu, yoksa kendisini yazarak da komutu aktif hale getirebiliyoruz. Bu şekilde. Sizlere circle daire komutunda söylemiştim arkadaşlar. Arc komutunda kısa yolu A Enter diyerek 3 point ile arc yay çizme komutunu aktif hale getirir. Yani buradaki 11 tane seçenekten ilk baştaki 3 point seçeneği aktif hale gelir kıymetli arkadaşlar. Bunu da sizlere belirteyim. Yani A Enter dediğinizde gidip de Start and Direction yay çizme modeli aktif hale gelmez. Şimdi ufak ufak bunları nasıl kullanıyoruz? Onlara bir bakalım. İlk seçeneğimiz 3 point, yani 3 noktaya tıklayarak gördüğünüz gibi bu şekilde yay çizme yöntemimizdir. Kullanımı gayet basittir. Tek yaptığımız şey komutu aktif hale getiriyoruz. 1, 2, 3 noktaya tıklıyoruz ve yayımız çizilmiş oluyor. Peki bunu nerelerde kullanabiliriz? Hani çizimde, projelerde bize karşımıza nasıl çıkabilir? Onlara bir bakalım. Şöyle 100 mm uzunluğunda ne yaptım? Bir tane yay, özür dilerim, line çizdim. Tam orta noktasında şu şekilde de bir 50 mm uzunluğunda da ne yapıyorum? Yine tekrar line çiziyorum. Bunları birleştirmek istersem 3 nokta ile F8'i kapattım. Bu şekilde uç noktalarına tıklayarak ne yapabiliyorum? Birleştirebiliyorum. Yani ölçü bilmediğiniz, hesaplama yapmak durumunda kaldığınız yerlerde bu yay çizme modeli kullanışlıdır. İptal edelim bunu. Şimdi diğer 10 tane, kalan 10 tane yay çizme yöntemine bakalım. Ve burada ne diyoruz? Start Center End, Start Center Angle, Start Center Length. Bu üç grubu birbirine benzer. Alttaki üç grubu birbirine benzer çizim yöntemi olarak. Bu üç tanesi de birbirine benzer arkadaşlar. Continue bunlardan ayrı oluyor. Şimdi neden böyle bir şey söyledim? Ne demek istiyorum? Tekrar line aracımı aldım. 0,0'dan Yukarıya doğru F8'im açık, yine 100 birimlik bir çizgi çizdim. Yani hem X'te yatayda bir 100 milimetrelik çizgim hem de Y'de dikeyde 100 milimetrelik bir çizgim var. Bunun şu line'lar üzerinden komutları, yayları anlatacağım. En az daha iyi oturuyor, daha iyi anlaşılıyor. Şimdi Start Center End. Arkadaşlar, bu yay çizme yöntemi başlangıcını, merkezini ve son noktasını tıklayarak çizdiğimiz yay modelimizdir. Mesela burada ekranda şemalarda gözüküyor. Bir noktasına, iki noktasına, iki noktası merkez, üç noktasına tıklayıp ne yapmış? Kırmızı ile gösterilen yayı oluşturmuşum. Sizler yay çizerken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yay çizerken başlangıç noktası neresi? Ben bitiş noktam neresi? Merkez neresi? Ve bir de hangi yönde çizmem gerekiyor? Yani bunlar önemli. Arkadaşlar, yaylar her zaman saatin tersi yönünde çizilir. Yani mesela start center end derken sizin dikkat etmeniz nokta, yay çizerken kendisi saatin tersi yönünde bir yön alır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sözel kısımları ve hikaye kısmını bitirdikten sonra ilk Start Center End ile başlayalım arkadaşlar. Başlangıç noktasına tıkladım. Merkez noktasına tıkladım. Şimdi benden bitişi noktasını istiyor. Geliyorum buraya tıklıyorum ve de 3 noktayı tıkladığımda gördüğünüz gibi bir yay modelim oluşmuş oldu. Radyüsüm 100 milimetreymiş. Bunu tekrar ediyorum. Geldim, aktif hale getirdim. Merkezi seçtim. Hayır, pardon, başlangıç, merkez, bitiş. Şimdi eğer siz başlangıcı buradan alsaydınız ne olurdu? Bir bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ters yönde gitmiş oldu. Yani her zaman saatin tersi yönünde hareket eder. Bunu unutmayınız. Bir diğer yöntemimiz Start Center Angle. Yani bu üçü birbirine benzer dedim ya. Bunların farklılıkları birincisinde bitiş noktasına tıklıyoruz. İkincisinde açı giriyoruz. Üçüncüsünde uzunluk giriyoruz. Şimdi açı kısmına geldik. Başlangıç, merkez ve gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz açıyı girebilirsiniz. Veyahut hani buraya da tıklayarak yine yayı bitirebilirsiniz. Ben 90 derece diyorum. Enter diyorum ve gördüğünüz gibi ne oldu? Çeyrek bir daireyi tamamlamış olduk.
Gelelim bir sonrakine. Start Center Length. Yine bitiş noktasını, merkez noktasını gördüğünüz gibi şimdi bir ne yapıyorum? Kirişim var, bir uzunluğum var ve buna göre ne yapıyorum arkadaşlar? Yayımı çizmiş oluyorum. Geliyorum kiriş noktama. Buraya tıklıyorum ve de tekrar yayımı tamamlamış oluyorum. Bunları tabii ki ters yönde de yapabilirsiniz. Hani o zaman farklı bir şekil alacağını biliyoruz zaten. Start End Angle. Arkadaşlar bu üçünde merkez noktasını tıklıyorduk. Burada bitiş noktası. Başlangıç, bitiş bu şekilde. Gördünüz mü? Ama tabii ki burada bir de açıyı da gireceğiz. Hani şuradan çıkalım. Gördünüz mü? Bakın. İster 30 derece, ister 20 derece, ister 2 derece. 90 derece girdiğinizde yine ne yapar? Tam bir çeyrek daire sizlere oluşturur. Yani bir çeyrek daire oluşturur diyelim. Daha doğru bir ifadeyle. Start End Direction. Yani yön. Başlangıç, bitiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine kirişle beraber ne yapıyorum? Bir yön verip yay çiziyorum. Bu şekilde. İsterseniz yine açık girebilirsiniz. İsterseniz şu şekilde tıklayıp da bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu seçenekler size kalmış. Start End Radius. Başlangıç, bitiş ve radius miktarına giriyoruz. Başlangıcı tıklıyorum. Bitiş tıklıyorum. Radiusu kaç olsun? 100 mm. Bakın bu şekilde. Bunu da diyorum. İsterseniz tekrar bir daha deneyelim. Bu sefer ters yönde deneyelim. Gördünüz mü? 150 mm dedik bu sefer. Tersi yönde olduğu için ama bu şekilde bir yay modelimiz oluştu. Son grubumuz diğer hani birbirine benzemiş grubumuz vardı. Center Start End, Center Start Angle ve Center Start Length. Yani ilk baştakinde merkez başlangıç bitiş, merkez başlangıç açı, merkez başlangıç uzunluk girerek ne yapıyormuşuz? Oluşturuyoruz. Merkez noktamız burası. Başlangıç noktamız burası. Geldim buraya tıkladım ve yayımı bitirdim. Tamamladım. Başlangıç noktamı girdim. Kızılderili merkezimi seçtim. Başlangıç noktamı seçtim. Açımı giriyorum. Yayım çizilmiş oldu.
Merkez, başlangıç. Yani 141.2414 dediğinizde de siz zaten bunu hesapladığınızda yine yayı ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Continue, continue devam eden demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bitiş noktasını seçti. Ve bu şekilde saatin tersi yönünde size ne yapıyor? Bir yay çizdiriyor. Gördüğünüz gibi burada bir yarım daire çizmiş oluyorum bu şekilde seçerek. Arkadaşlar, sizlerle beraber yaylar komutunu işledik. Kısa yolu A Enter dedik. 11 adet çeşit yay çizme yöntemimiz olduğunu söyledik. Bunlar kendi aralarında gruplar halinde start, center end, start, bitiş ve merkez, başlangıç, bitiş diye 3 ayrı grupta olduğunu söylemiştik. Yönüne dikkat etmemiz gerektiğini biliyoruz. Arkadaşlar, bu şekilde. Yani hemen bütün 11 adet yay çizme yöntemleri 3 farklı parametreye ihtiyacımız olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunlar nedir? Bir merkez, bir başlangıç veyahut bir açı arkadaşlar. Parametresi bizim ihtiyacımız olan şeyler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kanala abone olmanızı, videoları beğendiyseniz like tuşuna basmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.